Selamün aleyküm canlarım. Evet. Tek sırada giden harika bir modelimiz. Altı tunus, üstü fıstık. İsmi ne oluyor? Tunuslu fıstık. Şöyle göstereyim ben size. Hanımlar, tek sırada giden kalıp gibi bir oya. Şu an ütülemedim ben. Bu ütüsüz hali. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Tek sırada gidiyor. Evet hanımlar, ben burada yaptım ama devam etmeyeceğim. Hemen örnek için şu kadar yeterli bize. Çünkü ilk başlangıcını bilmek istersiniz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun tığ battısını hanımlar iki tığ battısı yapıyoruz. İki tığ battısı. Ee, çok e, bitişik yakın olmayacak. Yani sıkı bir tığ battısı olmayacak. Evet bakın ilk girdim. Tığ battımda bir, iki, üç, dört, beş. Hemen üstüne iki kere aldım. Arada iki tığ battısı bıraktım. İkişer ikişer çıktım. İkişer ikişer çıktım hanımlar. Hemen burada bakın ne yapıyoruz. Bir tane zincir çek. Gir bunun içine. Bak. Gir. İçinden geçir. İpini al. Gir. İçinden geçir. Hanımlar bunu biliyorsunuz. Bunu normalde şöyle yaparız ya hani. Bakın uzatır yaparız. Uzatılmış hali bu. iki. Bak uzatılmış hali bu hanımlar. Uzatılmış hali bu. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu uzun yapmayacağız hanımlar. Bunu çok kısa tığımızın boyutunda yapacağız. Yani tığın aldığımız tığın bak. Minik. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın hanımlar çok kısa bir şekilde altı tane yaptım. Şimdi ne yapıyorum canım? Üstüne alıyorum. Bak üstüne alıyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıkacağım. İki çıktım. Yok, üç çıktım hanımlar. İki çıktım. Bak iki tane aldım. Üstüne aldım. Yine iki tane alıyorum. Bu sonu da aldım, kapadım. Şimdi bir zincir çek yine canım benim. Bir zincir çek. Bakın burada burada gözükmese bile bir aralar oluştu. Ne yapıyorum? Hemen bu ilk araya giriyorum. Sayılar önemli. Altı tane yapacağız. Yine alıyorum. Aldım. İçinden geçirdim iki. Yanına girdim. üç. Onun yanına girdim.
dört, dört. Onun yanına girdim. beş. Onun yanına girdim. altı. Şimdi bu ikinci sıramız hanımlar. Yine ne yapıyoruz? Yine ikişer üstüne al, üstüne al, ikişer, ikişer çık. iki, iki. Şimdi üçüncü sıramızdayız hanımlar. Bak. Yine bir tane zincir çek. Yine bir tane zincir çekiyorsun. Yine bu ilk araya, en ilk başa gir. İpini al. İpini al. İçinden geçir. iki. Yanına gir. üç. Onun yanına gir. dört. Öte yana girdik. Dikkat edin, hemen yanına girin. dört. dört. beş ve en sona giriyoruz. altı. Bu da son sıramız. Şimdi toplaya toplaya yukarı çıkacağız hanımlar. İkişer ikişer alıyorum. Aldım. Kapadım. Bakın. Böyle bir şey oldu. Şimdi ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincirlerinizi sıkı çekin. Şimdi hanımlar fıstık yapacağız. Buradan bu ipi böyle sabit tut arkadaşım. Şunun altından gir. Yine aynı işlemi yap. Gir. bir, iki, üç, üç, dört, beş, beş, altı, altından giriyorum, ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum, ipime çekiyorum. Bunu biraz çekin hanımlar. yedi, sekiz, elime iyi bakın. sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu uzatıyoruz ama aynı eşit, eşit olarak uzatıyoruz bunu. on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi çektim. on yedi tane tığımı aldım ya hanımlar. Şimdi bu ipi bu, buradan al, şunu al, şunun içinden geçir. Geçirdim, geçiremedim. Evet, geçirdik. Bakın. Geçir bunu, tut. Bunu iyice sıkıla, möhkemle. Sonra buradan şu altındaki yerden gir, kapat. Bakın fıstığımız oldu. Fıstık gibi oldu. Sonra hanımlar ne yapıyoruz şimdi biliyor musunuz? Şimdi en ilk, en ilk araya giriyoruz. Ara atlamayın. Bir, sıkı iğne yapa yapa kapatıyoruz. iki, iki, kapata kapata bakın indik hanımlar. Şimdi yine bir zincir çekiyorsun, iki kere üstüne alıyorsun. İki tane atlıyorsun, üçüncüye giriyorsun, ikinci seferde çıkıyorsun. Bu şuraları çok uzatmayın şu yaptığınızı. Şimdi tekrar yapalım hanımlar. Ne yapıyorduk? Bir zincir çek, bir zincir çek. Gir bu alttan. iki. Bakın çok kısalar. iki, üç, dört, beş, çok kısalar. altı. Bakın kısalığına altı. Şimdi ne yapıyorduk hayatım? İkişer ikişer alıyoruz. Üstünü alarak ikişer ikişer aldık. Bir zincir çek, bir zincir çek. Yine ne yapıyoruz? Buradan ilk aradan giriyoruz. Yine iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane yaptım üstünü de. Sayıları iyi yapın hanımlar. altı tane yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu aldıklarımızı üstüne, yaptıklarımızı üstüne alarak iki, üstüne al, iki, üstüne al, iki, kapat. Yine bir zincir çek. Hanımlar bu bunun şu ebatını, bu üçlü ya, bunu böyle ikili de yapabilirsiniz. Mesela fıstığı ben dersen ki daha küçük olmasını istiyorum. Fıstığı hemen burada da yapabilirsiniz. Yine bir zincir çektim. Yine en ilk araya girdim. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın görüyor musunuz ipe geçirdiğimin kısalığını? altı. Ne yapıyoruz? Üstüne alıyoruz. İkişer, ikişer üstüne alarak kapatıyorum. Evet. Şimdi yine fıstığımıza geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıkı çekin hanımlar. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi yine fıstığımı yapıyorum. Ne yapıyorduk? Şunu sabit tut. Şuradan gir. iki. Bunu biraz uzun yapın. Aynı ebatta yapın ama üç, dört. Zincirimi dolduruyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ne yaptık? Doldurduk on yedi. Şimdi çek bunu. Bunun içinden çek. Bak fıstığımız oluyor. Sıkıca kapat. Şuradaki belinden gir. Hı. Zincirin belinden gir, kapat. Sonra ne yapıyorsun? Hemen ilk baştakine batıyorsun. Sık iğne yapıyorsun. Kapatıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada ilk başta kullandık ya o sık iğneyi hanımlar. Ama e, dikkatli gidin siz, yani sakın sıraları şaşmayın. Sonra ne yapıyoruz? Bir zincir çekip tekrar iki kere üstüne alıp üçüncüye batıyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeyim. Bir tane yapalım. Bunu sökeyim. Ne yaptım? Ben kaldığım yerden devam edeyim. Çünkü bunu Reels için çekeceğim.
Ay hanımlar, benim gene belim ağrıdı. Nedir benim bu çekerken bu belimin ağrısı vallahi. Şimdi hanımlar ben bunu biraz hızlı ilerleyeceğim. Hem anlata anlata. Şimdi bakın. Bir zincir çektim. iki kere üstüne aldım. İki tığ battısı atladım. Üçüncüye girdim. İkişer ikişer çıktım. Burayı çok uzatmayın. Sonra ne yaptım? Bir zincir çektim. Girdim alttan. Bir, iki. Kısa çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, dört, beş, altı. altı tane yaptım. Üstüne aldım. İkişer, ikişer kapatıyorum hanımlar. İp kaçtı. Evet, tekrar bir daha şimdi yeniden yapacağız. Bakın iki, üç, dört, beş. Hanımlar olmamakta ısrar ediyor. dört, beş, altı. altı tane yaptım. Üstüne aldım. İkişer, ikişer, ikişer çıkıyorum. Her çıkmamda üstüne alıyorum. Evet, birinci sıramız tamam. Bir zincir çektim. Girdim en baştakinin içine. iki. Hanımlar gerçekten belim çok rahatsız. Ben en iyisi kamera arkası devam edeyim. Bu aralar belim de ağrıyor. Şu an iki kat olmuş durumdayım. Evet hanımlar, oyamızın yapılışı böyle. Anlamadığınız yerde geri sarıp tekrar yapabilirsiniz. E, tek sırada giden kalıp gibi bir oya. Allah'a emanetsiniz.